Kardeşlerim, muazzez müminler Adımlarımızı, cümlelerimizi, ifadelerimizi bize soracak İnne sema'a vel basara vel fuat Kullu ula'ike kâne anhu Duyduklarınız, gördükleriniz, kalbiniz Ya da kulaklarınız, gözleriniz Onlar da sorumlu olacaklar Gördüğünüz her manzarayı soracak size, soracak bize Birkaç gün önce Suriye'de zehirlenen babasının kucağında titreyerek can veren o çocukları da soracak. Bize de soracak. Onları zehirleyen katillere, zalimlere meşruiyet fetvaları veren, kutvelerde onları aklayan ve la terkenu ilelledeena zalemu fetemassakumun nar. Cenab-ı Hakk'ın zalimlere meyletmeyin emrini çiğneyip de o tağilere, bağilere meyleden Suriye'de Hassun'a da soracak Ezher'in şeyhine de soracak Ekmek için, soğan için, sarımsak için Dünyalıklar için, gelecek için Maaşını, mevkisini, rütbesini korumak için o küçücük yavrulara ihanet eden şeyhlere soracak, meliklere soracak, krallara soracak, onları evinden seyreden bir buçuk milyar ümmete soracak. Sanki biz arka taraftayız, içinden akıncılar çıkaran, bir avuç insanla, bir avuç murabutla, on 10 binlerin, yüz binlerin içine, yüz binlerin arasına Allahu Ekber deyip de giden o muratların, yavuzların, hüdavendigarların neslinden geriye sanki böyle evinde oturan, oturmadan bile çekinen, endişelenen fare tıkırtısını aslan pençesinin sesi zanneden Müslümanlar haline geldik. Seyrediyoruz. Ümmetin önünde çocuklar var. Eşkıyalar, İran'ın eşkıyaları sanki onları yezit görüyorlar ümmet adına yavuz adına abdülhamit adına hazreti ömer adına sanki o küçücük yavrulardan kimyasal gazlarla zehirlenen ahmetlerden muhammedlerden intikam alıyorlar titriyorlar, titriyorlar. Yüzlerinin rengi değişiyor, gözleri irileşiyor. Babalarının hasbunallahu ve ni'mel vekil, annelerinin çığlıkları, babalarının tevekkülleri arasında Rabbi Zülcelal'e gidiyorlar. O çocuklar ve o fotoğraflar siz ve biz Rabbimin huzuruna çıkacak. Gösterecekler bize. Hani Allah Resulü Aleyhisselatu vesselam olsa yine kalabalıkları yaracak askeri barikatları aşacak, Şam'a gelecek, Guta'ya gelecek, şarkıyesine gelecek, garbiyesine gelecek. Hani Medine'de köle bir yavru vardı. Onu Medine pazarında satarken alıyordu onu efendisi. Köle de şöyle diyordu. Men işterani fe ala şartı ella yemna'ani. Minas salavatil khamsi khalfa rasulillah. Beni alandan rica ediyorum. Günde beş defa müezzin Allahu Ekber dediğinde Efendimiz Hazreti Muhammed'i görmek istiyorum aleyhissalatu vesselam. Onun arkasında namaz kılmak istiyorum. Beni bundan mahrum etmeyin. O köleyi satmışlardı. Vefat edince Efendimiz aleyhissalatu vesselam Kimi kimsesi olmayan Medine'nin o garibi yalnız yavrusunun evine hizmet ettiği efendinin evine gittiler kefenlediler, kollarında taşıdılar, kendi yavrusu gibi kabre koydular. Sizin seyrettiğiniz o çocuklar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hayatta olsa Şam'daki askeri barikatları aşacak. Madem ümmetim sahip çıkmaz, madem dünya seyreder, şimdi ben geliyorum sizi kefenlemeye. Ellerimle taşıyacak, ellerimle kabre koyacak belki öyle diyeceklerdi. İzaqale timraatu imran rabbi inni nadartu leke ma fi batni muharraran minni Hananne annemiz Karnı'sını karnında yavrusunu Allah'a adamıştı. Allah'a adanan bir kızdı Hz. Meryem. Allah'a adanmış. Sonra İsa aleyhisselam ondan dünyaya geldi. Erkekler oturuyorlar Allah'a adanan kızlar Adeviye'de, Nahda'da Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın sancağını onun izzetini şimdi onlar muhafaza ediyorlar. Kızına yazıyor aslında kızı adına tutsak bir baba Mısır zindanlarında tutsak bir baba kızı adına bir buçuk milyarlık ümmeti İslam'ı sanki Hz. Allah'a şefa ediyor. Diyor ki kızım bir çarşamba günü Adeviye Meydanı'nda İslam'ı müdafaa ederken şehit olan Esma kardeşimizin babası yazıyor. Diyor ki kızım dün gece tarif edemeyeceğim güzellikte yanıma gelmiştin. Yanıma oturuyordun sonra uzandın. Ben de sordum sana dedim ki İnne hadihi leyle mev'idu zifafik'' Yani bu gece kızım dedim senin düğün gecen mi? Bu ne üzerindeki gelinlikler? Hayır dedin baba. Benim düğünüm fi zuhri ve leyse fil mesa. Akşam değil öğle vakti olacak. Aradan iki gün geçti ben zindandayım. Haberini aldım ki seni Adeviye'de şehit ettiler. Anladım ki Allah şehadetini kabul etmiş kızım. La yestevil qa'idun minel el gayru ul zarar <laughs> vel mucahidun fi sebilillahi bi amwalihim ve enfusihim. Mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda cihad edenlerle evlerinde kadınlar gibi oturanlar mutlaka Allah'ın huzurunda bir olmayacak. Esma'ya babası Üzülmüyorum bu bir veda değil Yarın Hz. Muhammed'in sancağı altında Havzu Kevser'in başında görüşmek üzere Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Sümeyye'yi göndermiş Bir buçuk milyar ümmeti İslam'ın şehit ettiği Seyrettiği meydanlarda şimdi Esmalar taşıyorlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın emanetini onun için ey Ezher'in şeyhi, zalimlerin, tağutların arkasından yürüyen eşkiyalar. bakın o fotoğrafa, esmayı görün, yarın Rabbim size ey Suriye'nin belamları soracak esmayı, bana da soracak, bir buçuk milyarlık alem İslam'a da soracak. Üstad Necip Fazıl, İstiklal Muharebesi ile alakalı bir kadından şöyle bir hadise naklediyor. İstiklal Muharebesi'nden 50 yıl sonra İzmir'de bir kadını ziyaret ettim 71 yaşında. Dedim ki senden bahsediyorlar. Destanlık bir kadınsın anlatır mısın? Dedi ki babam ben 16 yaşındaydım Hicaz tarafına gitti. Bu caminin imamıydı. Seferberlik yılları sonra babam orada şehit oldu. 19 yaşında beni dayımın oğluyla evlendirdiler. Evlendim aradan 3 hafta 3 ay geçti. Şu caminin avlusunda Yunan eşkıyaları geldiler, İzmir'deki Müslüman kızlara saldırdılar, onların çarşaflarını açtılar. Eşim de onların üzerine yürüdü, bıçakladı, öldürdü. Sonra cami avlusunda eş, eşimi Yunan askerleri şehit ettiler. Bu kadın diyor ki Üstad Necip Fazıl'a, soruyor ona, babandan sana ne kaldı, ne bıraktı baban geriye? Şu evin köşesinde gördüğün yeşil kaplı musafı bıraktı. Bir de bir söz bıraktı. Peki neydi o söz? Sakın ha Kur'an'ın emirlerinden ayrılma. Kur'an'ı hakime göre yaşa. Ben de ona göre yaşıyordum. Evlendim 3 ay geçti. 19 yaşında beni dul bıraktılar. Eşim aldılar caminin avlusuna musallaya götürdüler. Ben de çarşafımı giydim babamdan kalan yeşille örtülü Kur'an-ı Hakim'i aldım. Yunan komutanının olduğu kışlaya geldim. Göğsümde Kur'an hakim var. Babamdan emanet olarak kalan Kur'an hakim. Komut komutana doğru yürüyorum. Yanında Rumca bilen bir İzmirli var. Dedi ki kimsin ve ne istiyorsun? Kocamın hesabını sormaya geldim dedim. Gülmeye başladı, ayaklarını masanın üzerine koydu. Öyle mi dedi? Sen bir kadın olarak benden, koca Yunan ordusundan, çapulcularından Onlardan mı hesap soracaksın? Evet dedim. Peki neyle bunu yapacaksın? Dünyanın en güçlü silahıyla dedim. Peki o nedir diye tercüman soruyor sonra ona aktarıyor. İşte göğsümdeki şu silah dedim. Hemen yanındaki tercüman feryat etti. Bomba bomba dedi. Yunan komutan kaçmaya başladı. Sonra askerlerine haber verdi. O kaçıyor ben peşinden koşuyorum. Eşimin naşi ise caminin avlusunda. Derken müezzin İzmir'de öğle ezan okumaya başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Aradan birkaç dakika geçti. Efeler geldiler. Ben koşuyorum göğsümde Kur'an. Dünyanın en güçlü silahıyla 16 yaşında babam Hicaz'a giderken babamın bana emanet ettiği ve asla terk etme ayrılma dediği Kur'an-ı Hakim'le onların ardından koşuyordum. Şimdi yine kadınlar var meydanlarda. Göğüslerinde Kur'an-ı Hakim Allah'ın ayetleri. Onlar en güzel elbiselerini giydiler, şehit olarak Allah azze ve celle'ye gidiyorlar. Kardeşlerim, emmen yucibul muzdarra idâ da'â. Kime gitsin onlar? Suriye'de yavrusu kimyasal gazlarla zehirlenen anne, yeni yavrularının endişesini taşıyan anne kime gitsin? Tecavüze uğrayan kadınlar, kızlar, ümmetin yavruları, Ayşeler, Fatımalar yeryüzünde hangi kuruma dilekçe göndersinler? Kime desinler gelin ve bizi kurtarın diye. Alimler, akademisyenler, şunlar bunlar daha çok para kazanmanın derdine düşmüşler. İşte, işte sudun eşkıyaları onlar, sisileri, şunları bunları, zalimleri onların para, finans kaynaklarını temin ediyorlar. Peki bu biçareler... Kime gitsinler? Birleşmiş Milletler'e mi? Onları seyredenlere mi? Bu silahları üretenlere mi? ümmet, takati bitenler, anneler, yavrular, ya Rabbi, ey aziz olan, muntakim olan, kahar olan, cebbar olan Allah'ım, senden başka sığınağı yok bu mazlumların, biçarelerin, Hazreti Muhammed hürmetine imdad eyle ya Rabbel Alemin. Kalmadı. Bizim dualarımız fiili duaları olmayan bu ümmetin kavli duaları da müstecap değil ki ya Rabbi. Helal haram ayrımını yapamıyoruz ki oturduğumuz yer, kalktığımız meclisler, konuştuklarımız, ifadelerimiz, yediklerimiz helal haram birbirine karıştı. Belki dua ediyoruz fakat dua yapmaya muhatap değiliz. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu an. Peygamber mescidinde namaz kılarken sonrasında selam veriyor bir Arabi geliyor. Allahümme inni yastağfiruka ve etubu ileyk ve kebbera İstiğfarda bulunuyor, tövbe ediyor, sonra namaz kılıyor Hz. Ali Efendimiz Tevbetuk tahtacu tevbe Tevben tahtacu ile tevbe Tövben, tövbeye muhtaç diyor. Böyle olmaz. Peki nasıl olsun tövbe? Nasıl tövbe edelim ve sonrasında yalvaralım? Önce ağla, pişmanlık duy. Sonra nasıl günahtan zevk alıyordun, ibadetten zevk almaya başla. Ne kadar yanlışlar yaptıysa her aklımıza geldiğinde ağla, gözyaşı dök. Ondan sonra Suriye'de, annesinin babasının kucağında titreyerek, ruhunu teslim eden Ahmetleri, Muhammedleri, Adeviye'nin esmalarını kurtar Allah'ım diye dua et. Belki evlerinde oturan, fiili duaları olmayan biz Müslümanların Allah Azze ve Celle bu şekildeki kavli dualarına icabet edecektir.